Ah, buyurun Emre Bey.
Merhaba Ayşe Hanım.
Merhaba.
Ya Meltem Hanım burada mı? Konuşmam gereken birkaç konu vardı.
Evet, hemen haber vereyim ben. Bu arada bir şey içmek ister misiniz?
Ya yok, sağ olun. Fazla kalmayacağım zaten.
Peki.
Buyurun Emre Bey. Ne var?
Hı, Meltem Hanım. Ya aklıma takılan birkaç konu var. Bu Arzu vurulduktan sonra kaçışınla ilgili.
Nedir? Yani ben ifademde hepsini anlattım.
Evet evet. Bir daha bakalım. Ee, şimdi şöyle demişsin. Arzu vurulduktan sonra oradan kaçtım. Sonra otostop yapıp taksi durağına gittim.
Evet.
Peki bu seni alan arabayı bize böyle bir tarif eder misin? Yani özel bir araba mı, kamyon mu, minibüs mü? Nasıl bir şeydi?
Yani kamyondu. Öyle kızımla bana acıdı. Aldı bizi. Ben de zaten sonra ilk taksi durağında indim.
Hı. Peki. Ya bir de şöyle bir şey demişimdir. Neredeydi o? Heh. Zafer ortalarda yoktu. Herhalde işler karışınca kaçtı gitti.
Evet, aynen öyle Emre Bey. Ne soracaktınız?
Zafer'i hiç görmedim diyorsunuz yani.
Öf. Ya ben gerçekten çok sıkıldım ya. Yani sürekli aynı soruyu sorup duruyorsunuz. Hayır, görmedim. Başka sorunuz yoksa gidip kızıma bakmam lazım.
Var. Bunlara bir bakın bakalım ya. Tanıdık geliyor mu? Orada tarih ve saat de var.
Emre Bey, bebeğim katıldı ağlamaktan benim onu bak...
Sakin. İstersen emniyete devam ederiz sorguya.
Tamam. Unutmuş olabilirim bazı şeyleri. Ne var bunda? Sonuçta doğum sonrası bir travma yaşıyordum. Aynı zamanda ölüm tehdidi altındaydım. Gayet normal yani bir şeyleri unutmuş olmam.
Senin bu unutkanlığın yüzünden Zeynep şu an cezaevinde ama.
Ne alakası var ya? Silahta parmak izi var. Barut izi var. Arzu'yu vuran kurşun bulunmuş değil hala. Daha sayayım mı?
Maşallah. Dosyaya da bayağı hakimiz.
Yani malum evde başka bir şey konuşulmadığı için duyuyorum.
Anladım. Peki o zaman hafızanız yerine geldiyse tekrar bir sorayım. Arzu'yla beraber sahte kaçırılma numarası yaptınız mı?
Yani ben manyaktım. Yeni doğum yaptıktan beş dakika sonra mis gibi hastaneye gitmek varken dağ başında hayatımızı tehlikeye atayım.
Hmm.
O zaman Arzu'yu sen vurdun. Zafer de kaçmana yardım etti.
Ya komiser, gerçekten ben seni daha akıllı zannederdim. Zeynep gelip çıkarttı beni kilitli odadan. Ben oradan nasıl vurmuş olabilirim Arzu'yu?
Evet. O zaman son bir olasılık kalıyor. Arzu'yu Zafer vurdu. Sonra kaçarken seni gördü ve arabasını aldı.
Yani gerçekten hayal gücüne hayran kaldım.
Evet. Şu anda şüpheli durumdasın. Ayrıca yalan ifade verdiğin için hakkında suç duyurusunda bulunacağım. Zeynep'i suçlu göstermek için neden ifade verdin? Hı? Kimi koruyorsun?
Ya bu nasıl bir saçmalık ya? Elinde bir delil olsa beni zaten tutuklarsın. Ayrıca hem Sinan hem sen nedir sizin bu Zeynep'i kurtarmak için yapmadığınız şey kalmadı ya? Asıl benim sizin hakkınızda suç duyurusunda bulunmam lazım görevi kötüye kullanmaktan.
Tekrar görüşeceğiz Meltem Hanım.
Anca rüyanda.
Hadi bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.